Mutfağımdan herkese selamlar. Bugün size şahane bir sebze çorbası tarifi vereceğim. Bugüne kadar yaptığınız, yediğiniz bütün sebze çorbalarını unutun derim ben. Tenceremin altını açıyorum. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Şöyle cömert bir parça tereyağı. Çünkü tereyağı bazlı bir çorba olacak bu. Yağım artık iyice ısınınca bir tane orta boy soğanı tencereye alıyorum. Gördüğünüz gibi soğanı irice doğradım. Tenceremin altı harlı ateşte, soğanlar güzel bir renk alana kadar böyle yüksek ateşte kavurmaya devam edeceğim. Soğanlar hafiften renk aldı, böyle biraz çıtırdadı. Şimdi bir tane havuç ekliyorum. Havucu da birlikte kavurmaya devam ediyorum. Yaklaşık bir dakika havucu da çevirdikten sonra irice doğradığım kabak, yine irice doğradığım sap kereviz ve sarımsakları tencereye alıyorum. Sebzelerim karamelize olmaya devam ederken ben de mercimeğimi yıkayıp geliyorum. Bir tane küçük boy patatesi de tencereye ekliyorum. Patatesi çok fazla çevirmeyeceğim. Şöyle bir tur çeviriyorum. Bakın bu arada sebzelerin rengini görüyorsunuz değil mi? İyice karamelize oldular. Bir çay bardağı mercimeğim vardı. Onu da yıkadım, süzdürdüm. Tencereye ekliyorum. Mercimeğin de şöyle ısı dengesi sebzelerle eşlensin diye bir süre çeviriyorum. Çünkü mercimeği öyle uzun uzun kavurmuyoruz. Tencerenin dibini sarabilir çünkü nişasta bazlı bir bakliyat. Bir tane tavuk suyu kullanacağım. Bu yoksa kemik suyu da kullanılabilir. İkisi de yoksa normal su ekleyebilirsiniz. Ama tavuk suyu ve kemik suyu lezzete lezzet katıyor. Bu da bir gerçek. Şimdi sıcak su ekliyorum. Suyunu göz kararı koydum ama ortalama 1,5 litre kadar ekledim. Çorbayı en son blenderdan geçireceğimi söylemiştim. Eğer biraz kalın olursa sıcak su takviyesi yapılabilir. Şöyle tuzunu ve karabiberini ekliyorum. Sıcak su eklediğim için zaten hemen kaynamaya başladı. Şimdi kısık ateşte ortalama 25-30 dakika, yani sebzeler yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Evet, çorbam tam 25 dakikadır pişiyor. Artık pişmiş görünüyor. Bunun için havucu kontrol ediyorum. Böyle kaşığın ucuyla havucu eziyorum. Havuç piştiyse bütün sebzeleri pişmiştir. Şimdi altını kapatıp blenderdan geçireceğim.
Çorbayı blenderdan geçirdikten sonra kıvamını kontrol ediyorum. Böyle bir tık kalın sanki. Çok az sıcak suyla kıvamını açacağım. Evet, şimdi çok daha iyi oldu. Artık çorbamı servis yapabilirim. Evet, çorbamı servis tabağına aldım. Şöyle biraz da üzerine yağda pul biber yaktım. Onun sosundan gezdirmek istiyorum. İşte şimdi çok daha güzel oldu. Umarım tarifimi deneyip düşüncelerinizi benimle paylaşırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.